Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle kursak mantarı hakkında konuşacağız ve gördüğünüz gibi bir tane hasta kuşum var. Kursak mantarı ve kuruma hastası. E, kuşumu şöyle göstereyim size. Devamlı e, şimdi bu da acil olarak geldi. Yani getiren kardeşimiz de e, veterinere falan götürmüş, fayda görememiş. Son çare olarak bize geldi kuş. Kuşta devamlı kusma var arkadaşlar. Devamlı kusma, aşırı kusma. Gördüğünüz gibi. Ne yese kusuyor. Kursağı da görüyorsunuz boş. Bir de hafif bir kütle gibi bir şey var. Sanki kursakta bir şey oluşmuş böyle. Bu bana gelen kursak mantarı kuşlarda rastladığım şeyler. Ee, onun haricinde göğüs kemiğini görüyorsunuz. Sivrilmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Bıçak gibi. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Bakın. Şurası bıçak gibi çıkmış. İncecik kemik var arkadaşlar. Bakın kağıt gibi kemik kalmış sadece burada. Ve şöyle kuşu elimde tutayım. Bakın. Yani bakın devamlı kusma hareketini göreceksiniz. Salyalı kusma arkadaşlar. Devamlı salyalı kusma ve bu şekilde kusma hareketi. Yani şimdi burada e, kusma ile ilgili en etkili tedavilerimizden birisini söyleyeceğim size. Daha önce belki e, bunu söyledim ama bu tedaviyi burada hani göstermedim, uygulamadım. Onun haricinde bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bunu getiren kardeşimiz bana böyle bir poşet getirdi. E, abi dedi veterinerlerden işte pet shoplardan dedi e, verilen ilaçlar denemediğimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi Triflucan e, şırıngayla e, multivitamin verilmiş. Sonra çeşitli veterinerin yaptığı karışımlar ve ilaçlar. Ve sadece veterinere bu kardeşimiz dokuz yüz T L para vermiş. Abi dedi hiç param kalmadı. Bütün paramı verdim. Ee, kendisi de bizi dinlerse hakkını helal etsin. Hani bunu sadece burada e, arkadaşlar paranızı hani verin, sıkıntı değil. Veriyorsanız da işi anlayan kuşla ilgili. E, gerekirse veteriner fakültesine götürün arkadaşlar. Kuşla ilgili bir bölüme götürün. E, görüyorsunuz kuşun halini, neler çekmiş, ne hallere gelmiş. İnşallah hani biz ya bana gelen kuşlar hep böyle zor kuşlar oluyor. Son dakika gelen kuşlar oluyor. Yani ben de burada elimden geleni yapıyorum. Allah'ın izniyle bazılarını e, kurtarıyoruz. Bazılarını kurtaramıyoruz. E, biz de burada hani yıllardır yaptığımız e, tedavileri uyguluyoruz. E, kurtar hepsini kurtaracağız diye bir şey yok. Bazen de kuşlar kurtulmuyor. E, narin hayvanlar, hastalık yakalandı mı e, ne yaparsanız yapın bazı durumlarda kurtaramıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kusma ile ilgili devamlı böyle mide bulantısı ve kusma ile ilgili bakın şöyle size şey ornitap, daha önce bahsettiğim ilaç, onu göstereceğim. Şöyle bir hap.
Yani parladığı için belki ismini de okuyamadınız. Şöyle net bir okuyabileceğiniz şekilde göstereyim. Bakın. Ornitap. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde tablet şeklinde hap. Normalde arkadaşlar bunlar e, kus, kusan güvercinlerde, yani kursak mantarı olan hayvanlarda devamlı aşırı kusmalarda. Bunu da güvercinlere mesela bunu ıslatıp e, iki gün üst üste yutturuyorlar. Suya batırıyor, kursaktan direkt yutturuyor güvercine bu hapı. Bunu yutturduktan sonra iki uygulamada kuş ondan sonra kusması kesiliyor. Normal yemeğini yedikten sonra kusma yapmıyor. Ee, şimdi tabii ki biz bunu muhabbet kuşlarında o şekilde kullanamadığımız için biz de bir tane e, tableti gördüğünüz gibi toz haline getirdik. E, şimdi ne yapacağız? Bunu sulandıracağız. E, koyu kıvam olacak şekilde. E, ağzından damlatabilirsiniz. Ağzından damlatamazsanız kuşunuza, kusan kuşunuza. E, ne yapacaksınız? Tabii şırıngayla ben verebiliyorum. Öyle bir avantajım var. Burada aparatım var. Aparatla kursağına verebiliyorum. E, herkesin imkanı olmayabilir bununla ilgili. E, ve bu kuşun arkadaşlar kuruluk olduğu için suyuna da dörtün bir mix ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. dörtün bir mix çay kaşığının ucu kadar e, suyunu hazırladım, orada ekleyeceğim. Daha sonra ne yapacağım? Kuşumuza e, içirmeyeceğim arkadaşlar. Önce bir saat sadece mide bulantısı geçsin diye sadece ornitap vereceğiz. Şimdi ornitapı e, şöyle beraber sulandıralım arkadaşlar. Yani arkadaşlar inşallah e, sizlere sonuç videosuyla güzel bir şekilde sonuçta müjdeli haberleri veririm diye düşünüyorum. E, ama kuşumuz çok ağır hasta arkadaşlar. Çok da ümit vermek istemiyorum. İnşallah kurtulur. Elimizden geleni yapacağız. Bakın arkadaşlar böyle ornitapı sulandırdım. Kuşun kuşa yutturabileceğim şekilde, içirebileceğim şekilde, yani bir şekilde bu ilacı bu kuşa iki gün yutturmam lazım ki kusmayı keselim. Kusma da kesildikten sonra normal yeme düzenine inşallah geçecektir. Zor, zor bir vakayla karşı karşıyayız. Ee, gerçekten zor bir vaka. Kolay değil. Evet, gördüğünüz gibi ilacımın tamamını neredeyse çektim. Evet, şöyle zaten yarım milim bile değil arkadaşlar. Çok az bir miktar gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunun içindeki hava kabarcığımı atıyorum. Evet, beyaz şöyle. Şimdi kuşumuzun ağzından birkaç damla vereceğim. Veya kursağına biraz damlatacağım. Gel bakayım. Evet. Eğer içebilirse buradan şöyle damlatacağım. İnşallah içebilir.
Evet. Evet, biraz damlattım. Şu an damlattım bakın ağzına. Biraz yutkunuyor. Hep böyle ağzı köpürüyor arkadaşlar. Yediği yem kabukları bile ağzından çıkıyor. Yiyememiş hayvan. Evet, biraz da kursağına verebilirsem. Şöyle. Evet, birazcık da kursağına verdik. Şimdi normal yerimize koyuyoruz. Bir yarım saat sonra da şimdi ilaç verdim, şırıngam bu. Ee, diğer bir şırıngam da mama şırıngam burada. Yavrulara ve normal aç kalan kuşlara. Bu kuşumuz da karnı aç. Şimdi bu ornitapımı verdim arkadaşlar. Ee, daha sonra da tabii ki e, biraz zaman geçsin, kusması azalsın. Ondan sonra da ne yapacağız? Ee, normal mama vereceğim. Ornitapı verdik. Şimdi kuş böyle bize doğru neden durmuyor? Şöyle çevirelim. Gel bakayım oğlum, gel. Şöyle bir döndürelim. Evet. Şöyle daha net görebilirsiniz. İki uygulamada arkadaşlar e, Allah'ın izniyle kuşun kusma sorununu ortadan kaldırıyor. Daha önce de denenmiş bir ilaç. E, defalarca faydası görülmüş bir ilaç. E, bu kuş yemeye çalışıyor mesela yemini. Sahibi getir diyor abi, yemeye çalışıyor, yiyemiyor. Yani yiyor kusuyor, yiyor kusuyor diyor. İnşallah kusmasını keseceğiz. Ondan sonra da inşallah yediklerini hazmetmeye başlarsa kurtulacağını düşünüyorum hayvancağızın. Mübarek Kadir Gecesi. İnşallah kurtarırız hayvanı. Sahibi gerçekten çok üzülüyordu. Getirirken de bayağı kötü oldu. Evet arkadaşlar, çay kaşığının ucu kadar gördüğünüz gibi dörtün bir miksimizden de suyunu ekliyoruz. Şöyle. Evet, suyuna da dörtün bir mix ekledik. Daha sonra suluğumu takıyorum. İnşallah içer. Suluğu tutturmam lazım ki. Bu suluklar biraz zor duruyor tarz kafeslerde. Evet.
Şurayı alırsak rahatlıkla tutacaktır. Tamam. Şimdi suluğumuzu da taktık. Evet. Gördüğünüz gibi kuşumuz ornitap verdikten sonra yem yemeye çalışıyor arkadaşlar. Bakın kendiniz de görebilirsiniz. Yemliğin oraya gitti bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yem yiyor artık. Ee, bu da çok iyi bir şey. Hayvan yani açlığını hissetmeye başladı. İlacımızı verdikten sonra mide kusması, mide hani bulantısı da geçince gördüğünüz gibi hemen yem yemeye çalışıyor. Yem yemeye başladı. İnşallah yer, karnı doyar. İnşallah tedavi sonuç videosunda kurtarmış olarak kuşumuzu sizlerle e, e, tekrar bu videoyla alakalı konuşuruz diyorum. Evet arkadaşlar, yapacağımız uygulama bu. İki gün ornitap. Tabii ki e, yememesinden dolayı da kursak mantarında yememesinden dolayı da çok aşırı zayıflama oluyor. E, bu aşırı zayıflama da e, olduğu için şey oluyor arkadaşlar. E, kuruluk gibi hastalık belirtisi görülebiliyor. Yani kuş kurulukmuş gibi de anlaşılabiliyor. Ama işte yediğini hazmedemediğinden oluyor bu durum. Ee, inşallah kurtaracağız. dörtün bir mixi de yaptık kuruluk için antibiyotik olarak. Şimdi arkadaşlar ben kursaktan tabii ki biraz besleme yapacağım. Hayvan şu anda e, yeteri kadar e, gıda alamayacak. Çünkü yemi bütün yutuyor sanırım. Kabuğunu da çıkaramıyor gibime geldi. Bakalım arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ornitapı verdikten sonra e, kusması kesildi ve yem yemeye başladı. Ee, inşallah kurtarırız diyorum.